Olay yeri bura mı abi? Olay yeri incelemeye geldik değerli dostlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız? Hacı abi nasılsın?
İyi valla, sağ ol.
Genç kardeşim sen nasılsın? Geç şu tarafa genç kardeşim. Sen geç hacı abi. Karı kocalar mı?
Evet.
Oh, otur hacı abi. Otur.
Açayım mı?
Değerli dostlarımız, Karabulut köyündeki yolculuğumuz devam ediyor. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Pancarın güzelliğine bak ya Rabbim ya Resulallah'ım, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ekranlara geliyor. Pancar dolu kazan, sen misin Karabulut köyünde tarih yazan?
<laughs> Tamam.
Öyle mi?
Eyvallah.
İsim ne? Selamun aleyküm.
Mevlüt Türk Yılmaz.
Abi ne kadar Mevlüt ismi var burada ya. Analarınız sizin Mevlüt gecesinde mi doğurdu? He?
Evet, gecesine doğmuş.
Mevlüt abi kaç yaşındasın?
Ben 74 yaşında.
74 yaşındasın. Kim türkü çağırıyor? Bu dediğin eşin. Abi yalnız bu köyde var ya, bütün ablaların ağzında da altın diş var ya. İsim ne isim?
Zeynep Türk Yılmaz.
Zeynep Türk Yılmaz. Aşk var mıydı Zeynep anne? Abo.
Aşk olmasa gelir miyiz ya?
He? Bir dakika, aşk var mıydı aşk?
Vardı.
Kim kime aşık oldu Zeynep anne? Çok komik bir soru mu sordum değerli dostlar? Kim kime aşık oldu Mevlüt abi?
Ben ona aşık oldum.
Nasıl açıldın kendisine?
Dünür gönderdim.
He? Ne, birini mi gönderdin?
Dünür gönderdim mi?
Kimi gönderdin dünü?
Allah'ın emriyle. Kardeşimi gönderdim.
Verdik gitti mi dediler.
Verdiler.
Kaç yıllık evliyiz?
50, 53.
Değerli dostlar, arkada müthiş derecede bir kazan var. Yanıyor. Ben kalktım oturuyor. Anne! Zeynep annem gel. Gülme gülme, gel gel gel. Ama harbiden sen bu adama aşık olmuşsun. Ben sana söyleyeyim. İlk isteyen olmuş ama sen kesin aşık olmuşsun. La bir taraftan da odun ateşini harlayıp harlayıp duruyor ya. Mevlüt abi.
Buyur.
En son ne zaman aşkım dedin yürekten, bağrından?
Her gün diyoruz ya.
Her gün diyorsun.
Yani deriz.
Her gün aşkım diyorsun.
Aşkım.
Bir de bizim yanımızda de bakayım.
Aşkım nasılsın?
Aşkım nasılsın dediler.
İyiyim, iş görüp duruyor.
Vallahi Zeynep ablanın hiç umurunda değil. Habire o ateşe odunu atıp duruyor abi. Zeynep anne, ne yapıyoruz? Pancar mı kaynatıyoruz?
Pişmişi var, yersiniz.
Yok yok. Ya Allah razı olsun ya.
Al da gel, pişmiş al da gel.
Vanca.
Ya var ya, hemen diyorlar ki ya çay yapalım ya çorba yapalım, pişmiş mi?
Pişmişi var, getir.
Meşhur mudur burada pancar?
Bir meşhur yiyoruz işte, ne yapacaksın?
Bunu ne yapacağım bunları haşlayıp bu kadar?
Reçel yapacağız, pekmez.
Pancar pekmezi.
Pancar pekmez.
Oo.
Bu pancar pişmişi bu da.
Pancarın pişmişi mi bu?
Evet.
Değerli dostlar, Türkiye'nin en güzel lezzeti. Ver anneciğim oradan.
Şu bıçakla kesin, kesin.
Dur bakalım. Dur, dur kestik ya, kestik, dur bir.
Kestim babam, kestim. Şuradan al bak, şuradan şuradan.
Yumuşak mı bu?
Dur, yumuşak yumuşak.
Evet bak bir iyi bakalım tadına bak.
Bakalım dur.
Hadi bak.
Kesmeye gerek yok şurada. Ha. Babam dişleri yok, sen ye.
Nasıl oluyor ben?
Bu tamam tamam.
Dur dur bir dur ya, dişi yok diyor. Dişi yok diye yemek mi yemeyecek adam? Tut bakayım. Buyur aşkım de. Zeynep anne. Zeynep anne.
Yo yo dememiş.
Ha ha.
Daha istemedim de.
Ye ye hadi ye be ye be. Allah mutluluklarını artırsın değerli dostlarımız. Karabulut köyünde şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Allah'ım bak peş peşe ikramlar geliyor değerli dostlar. Bu da pancar pekmezi.
Bekmezi.
Kaliteli midir abi?
Ben yok da.
Organik midir? Doğal mıdır? Güzel midir?
Doğal, organik.
Her şey %100 organik, insanı organik, kendi organik.
Organik.
Vatan millet bayrak ezan sevdalısıyla yanıp tutuşan. Doğru mu abi?
Doğru.
Mevlüt abim ve Zeynep annem Türkiye'nin en kaliteli pancarını, en kaliteli pancar pekmezini yapıyorlar. Allah mutluluklarını artırsın diyorum. Onların mani mi şiir mi?
Babam türkü söyler.
Buyur ablam. Şunu da alalım ablam. Şimdi sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Kilimin dilinden ancak anlayan okur. Türkiye'de de en iyi şiiri, türküyü, nakaratı, sözü, dörtlüğü Mevlüt Türk Yılmaz abim okur. Neyi söylesin?
Sevda yüklü kevranları çağır o.
Sevda Yüklü Kervanları.
Hı.
Bu şarkı sana gelsin be.
Bana geliyor bana.
Altın dişli Zeynep annem sana gelsin.
Bana geliyor.
Alkışlıyoruz, alkışlayın abi. Alkış geldi, buyur bakalım.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Ay şarabın içenler yarın derdine düşen. Ay şarabın içenler yarın derdine düşen. Bu hal garip yatağı, bülbül derdin ortağı. Bu hal garip yatağı, bülbül derdin ortağı. Aşkın söyletir beni feryat, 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 feryat. Aşkın ne zor şeymiş, içmeden bilemedim. Ele verdim orada, ben burada ermedim. Ele verdim orada, ben burada ermedim. Bu garip yata, bülbül derdin orta. Aşkın söyletir beni feryat, feryat. Dedik herkes.
Mevlüt abi ne ses varmış sende be.
Vallahi.
8 oktan çıkıyor. Pancarı yiyorsun yiyorsun, pekmezi içiyorsun içiyorsun, kendinden geçiyorsun. Eşinin adı Zeynep, aşık olasın son nefesine kadar ona hep. Allah sizi hiç ayırmasın.
Amin.
Bir yastıkta kocayın.
İnşallah. İnşallah.
100 yaş pastanızı beraber keselim inşallah.
İnşallah.
100 yaşına kadar yaşa.
İnşallah.
100 yaşına kadar yaşasın.
Yaşasın. Çok da kocamayalım ya.
Ne?
Olmaz çok da.
Olmaz olmaz.
Muhtaç olmayalım, muhtaç.
Allah size ömür versin. Değerli dostlar, şu ana kadarki gördüğüm en büyük pancar kazanı biliyorsunuz. Aynı zamanda şehir merkezinde, ilçe merkezinde de bir kazan var. Dünyanın en büyük kazanıydı. Burası da pancarın kaynatıldığı en büyük kazan diyorum. Bu güzel gönül ateşiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.